Anne abartma istersen bu kadar da ya.
Sana bana ona buna bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir.
İnşallah bir yerlerimden nefes alabilirim anne.
Sus, anneye cevap verme. Çantana da takacağım, bir dakika dur.
Tarkal tarkal.
Ya bir dinle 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 beni, ya bir dinle beni, öldürdün elinle beni. Ya bir dinle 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 beni, ya bir dinle beni.
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and that's
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalan.
Pónteme de espalda.
Eller havaya. Şimdi arkada. Önde yumrukla.
Alo. Alo.
مين الحلوة؟
أنا توتا.
توتا مين؟
أختي بوتا.
ايه بوتا؟
ابن بابا.
أنا عايز بابا.
بابا هنا هنا هو، قول له مين.
Üçer üçer say bakalım oğlum.
Sayayım hocam. üç, altı, dokuz, on, on iki.
Şimdi on ne alaka?
Onsuz olmuyor be hocam.
Bir çare gönlüm anne, bir tarafta gidenler, gidenler yüzündendir sabah.
Bakalım güzellik değerimiz kaç abi? Yalan söylüyorsun. Allah belamı versin, yalan söylüyorsun.
Bir süredir yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kraliçe geri döndü.
Oh my.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Lan ben böyle atmamıştım.
Ya beni gelip alırsın buradan, ya da bir ses duyarsın oradan.
Öldürürüm kendimi.
Seviyorum lan seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol, uğruna kul köle.
iki bin yirmi bir yılımız kutlu olsun. Herkesin bayramı mutlu olsun.
Anne ders bitti.
Tamam oğlum, hadi sen geç oyna. Alo. Aşkım ben sana ne dedim? Yumurtayla süt al dedim. Sen bana gene var ya yumurtayla yoğurt almışsın. Kaç kere ben sana diyeceğim he? Kaç kere diyeceğim? Ama aklın neredeydi? Neredeydi acaba?
Velisi, Velisi. Kamerayı açık unuttunuz. Sesiniz geliyor. Herkes özel hayatınızı duydu ya. Birazcık dikkat edelim lütfen.
Oğlum ben sana kaç kere dedim ben?
Kocana söyle, mesajla gönder eğer anlamıyorsa ya. Hayret bir şeysiniz. Biz sizin özel hayatınızı dinlemek zorunda mıyız ya?
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
Şerefsiz, sen beni özlemedin mi? Ben seni çok özledim.
Osurdun mu bro?
Osurdum bro.
Osurdun mu bro?
Osurdum bro, osurdum.
Osurdun mu bro?
Sıçtım bro.
Ne? Anne.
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 Annem.
Anne.
Annem.
Gözleri yıldız gibi, kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim çocuklar.
Gel lan buraya.
Hayırdır?
elli kuruş ver lan.
Bak benim dayım mafya, eniştem polis ha.
O zaman eniştene söyle dayını yakalasın.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına, yandım yanıma kaç kuruşun.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına, yandım yanıma kaç kuruşun.
Gönül bağım, ay çiçeğim, uğur böceğim. Gönül bağım, ay çiçeğim, uğur böceğim. Sana güller, melevşeler, morlar saçayım. Aslında benim gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmanlara bakınca bela, sana bakınca fena oluyorum be ya.
Anne.
Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Aa, gözümden düşenlermiş.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı. Kanka çok tatlısın ya. Keşke ben de senin için aynı şeyi söyleyebilsem. Sen de benim gibi yalan söyle o zaman.
Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon. Kolum çok acıyor.
Hadi ama kırılmadı ya.
Ne yazık ki kırılmış. Bir süre alçı takmak zorunda kalacaksın.
Harika. Gerçekten de çıt kırıldımın tekiymişim. Doğru.
Сердце мое,
Да, дорогой, да, дорогой, серьезно, да, да, да.
солнце мое, люблю тебя, любишь меня,
Arkadaşlar evde yalnızım, mutfaktan bir şeyler alacağım. Çek, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, buzdolabı açıyor. Allah vurduk. Buzdolapta ne var? Mısır var. Daha annem haşlasın. Dolapta hiçbir şey yok. Vallahi dolapta hiçbir şey yok. Arkadaşlar abur cubur falan da yok. Geçen benim burada bir şekerim vardı. Nerede? Hala duruyordur inşallah. Şeker de yok. Şeker de gitmiş. Ben ne yapayım? Ben şimdi ne öreceğim? Evet geliyorum. Bye. Ha buldum. Arkadaşlar beş litrelik karadut suyu buldum. Ah! Bekleyin, doldurup hemen içiyorum. Eğer yere dökülürse ben evde yokum. Annem çok kötü yapar.
O eli indir lan.
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Bak ağzında diş kalmamış, benim canımı sıkma.
Senin de ağzından diş kalmamış.
Seviyor musun lan?
Evet seviyorum.
Bir daha söyle.
Evet seviyorum.
Tüm dünya duysun.
Evet seviyorum.
Burası neresi? Öldüm mü lan ben?
Öldün.
Cenazem ne oldu?
Cenazeni kaldırdılar.
Ailem, arkadaşlarım çok ağladılar mı?
Yok.
Ruhuma Fatiha yani, öyle mi?
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun abi. Sen mi öldürdün lan beni yoksa?
Kes sesini.
Anca ahkam kes. Başka bildiğin bir şey yok mu lan senin?
Bilmiyorum amına koyayım.
Sen annene söyleyeceğim, küfür etti.
Anamı karıştırma, başına iş açarsın.
Daha ne yapacaksınız oğlum? Ölmüşüm zaten.
Pardon.
<laughs> Şaka yaptınız değil mi? <laughs> Korkuyorum, yeter gülmeyin. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Yalan mı konuşuyorum ha?
Tamam abi ya, döveceksen dövsen de ya.
Yok ya abi ya. Ne dövmesi ya?
Ben ağzımı o kadar açmadım yalnız.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma.
İbrahim Tatlıses, Bülent Ersoy, e, Mustafa Topaloğlu, Mahmut Tuncer, hepsi. Hepsinin oda numarasını aldım ben. Sabah yediden on dakika önce herkesin odasını arıyorum ben şimdi. Almanca böyle sanki şeymiş gibi resepsiyon.
Sabah akşam patates, sabah akşam patates, çarşamba perşembe patates, cuma cumartesi patates.
Sen bu oğlanı seviyor mu yoksa hala?
Sevmiyorum, nefret ediyorum ondan.
Seviyor.
Sevmiyorum.
Ya ben ne dersem tersini söyleyecek. Sevmiyorsun.
Seviyorum seni.
Sınava girerken, çıktıktan sonra. Sınava girerken, çıktıktan sonra.
Сердце мое, солнце мое, люблю тебя, любишь меня,
Да, дорогой, да, дорогой, серьезно, да, да, да.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Şunun tipine bir bak. Şuna bir bak. Bunu babası emzirmiş. Bu çok bariz bir şey.
Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir numarasın. Tamam tamam öp beni sev beni, senle aşka doymam. Tamam tamam aşkı kazandım. Tamam tamam bir...
Anlıyor musun? Ayrılıyorum senden. Terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın. Sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Arkadaşlar bugün babamın arkadaşı gildeyim. Evini tanıtıyorum. Çek. Ters dubleks çek. Ters dubleks. Aşağı iniyoruz. Aşağı. İnmesem daha mantıklı. Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Merdivenden düşersem. Neyse hadi hemen inelim. Bir dakika. İndim. Wow. İndim, niye indiysem şimdi geri çıkacağım. Çek, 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 kaç, kaç, çek, kaç, kaç. Çek, kaç, kaç, çek. Şurası çok güzel. Yandı. Biz de yaptıracağız.
Ready. Başlayalım. Arkadaş bunu nasıl yapacağım lan?
Geç ya. Bu ne lan? Al.
Es rappelt im Karton, es rappelt im Karton, es rappelt im Karton.
Mi pan, ju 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 ju. Mi pant, I can't Christian, yum yum yum. Mi pa, mi pa, ju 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 ju.
Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 şekil. Baba. Şekil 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 şekil. Baba.